Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum hepinizin sağlığı saati yerindedir. Evet, normalde eskiden yapıyorduk. Her hafta bir cuma klasiğimiz olan Eril Dişil Gündem. Bu hafta önemli. Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Eril ve dişil gündem olarak bir bakmak istedim. Bu sürprizimi de beğenmişsinizdir diye ümit ediyorum. Ve hiç vaktinizden çalmadan hemen ben kartlarımı karıştırmıştım. Hemen şöyle erilden başlıyorum. Siz de benimle birlikte niyet alın. Süreyi çok kısa, önümüzdeki cuma gününe kadar aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerjinin gündemi sizinle ilgili ne olacak diyorum. Niyetimi alıyorum. Şifaya ihtiyacı olan erilin veya dişilin kolektifte anda da şifasına çalışmasına niyet ediyorum. Kartları görüyorsunuz. Şöyle yapacağım. Hemen dişil kartlarımı da yaymak istiyorum. Önümüzdeki cuma gününe kadar dişil enerjinin gündemini şu kristalimi şöyle ortaya koymak istiyorum. Anda da şifası çalışsın. Burası iki tane geldi, kabul ediyorum. Hiç oynatmayacağım. Bunu şöyle bırakacağım. Evet, Katina da bize destek versin istiyorum. Kasım'ın 19'unda bir ay tutulmamız meydana gelecek. Etki süresine birçoğunuz girmiş olabilir. Birçoğunuz girecek olabilir. Çünkü doğum haritalarında farklılık gösterir. Ama evrensel olarak girdik diyebilirim. Şöyle de yapmak istiyorum. Bakalım.
Evet. Peki. Evet, ben niyet ediyorum. Eril ve dişil olmak kaidesiyle şifaya ihtiyaç duyan, kolektifteki beni dinleyen ya da dinlemeyen, abone olan ya da olmayan herkese şifasının anda çalışmasına niyet ediyorum. Şifa enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Hala hazırda hemen ben eril enerjiyle başlamak istiyorum. Kartı görür görmez hemen açılışı yaptım. Ben şuraya Rumi'den bir şifa çalıştırmak istiyorum. Kalp çakrasına gelene kadar şifasının da anda işlemesini ve akmasına niyet ediyorum. İlahi kanaldan valide enerjisine Rumi şifa istiyorum ve anda da aksın gitsin. Teşekkür ediyorum. Peki, hazırsak ben eril enerjiden hemen hala hazırda başlamak istiyorum. Eril enerji zihninde aile kartı ve evlilik kartıyla baykuş kartı birlikte gelmiş. Eril enerji zihninde bir tamamlanmak, sizinle aile olmak, bu konuyla ilgili de bilgi olduğunu, yani bu karttaki hissiyatımı şöyle direkt söylemek istiyorum. Sizinle evlenmek istediğini, sizin tam onun hayatına nokta atışı yaptığınızı ama bu konuyla ilgili de bazı aşılması gereken engellerinin olduğunu söyleyen, bu konularla ilgili geçmiş ilişkileri ya da sizinle ilgili de bir bilgelik edindiğini, artık konunun ne olduğunu ve nasıl bir yol izlemesi gerektiğiyle ilgili bilgelikte olduğunu çok net söylemek istiyorum. Adalet kartı ve haç kartı. Adalet kartı ilahi adaleti bize anlatan kart olarak gelmiş burada. Haç kartı artık eril dişil açılımlarından hepiniz biliyorsunuz ki Katina destesinde dil, din, ırk, mezhep farkı, yol farkı, ülke farkı, biriniz evlisinizdir, diğeriniz bekardır, diğeriniz evlisiniz, biriniz bekardır. Bu tarz farklılıkların olduğunu, fakat ilahi adalet bu farklılığın ortadan kaldıracağını söyleyen tarafta gelmiş. Bunun için şuradan hemen ben şöyle bir kart almak istiyorum. Çünkü bana vermiş olduğu hissiyat haç kartının ortadan kalkacağıyla ilgili Rumi'den, ilahi kanaldan, sistemden, anda da şifasının çalışmasına niyet ediyorum. İlahi kanaldan haç kartı aradaki farklı durumun ortadan kalkmasına. Asaların ikilisi ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Çünkü buranın tamamen ortadan kalktığıyla ilgili hissiyatını da tam almıştım. Şükür diyoruz. Joker kartı ve yıldız kartı. Sizinle tekrar başlamak, tekrar birlikte olmak ve geçmiş hatalarını tekrarlamadan sıfırdan başlayıp bu ilişkinin ve sizin yıldızınızı parlatmak isteyen bir eril enerji formu çok net bir şekilde zihnine yerleştirmiş burayı. Şimdi bu yıldızlar kartı aslında sizin onun hayatınıza yıldız gibi doğduğunuzu ama size yaklaşmanın nedenli olduğuyla ilgili bilgeliğinin olmadığını da anlatır. Birçoğunuz için bu söylediğim senaryo, birçoğunuz için de diğer söylediğim senaryo geçerlidir. Lütfen kendi ilişki formatınıza göre, formunuza göre alın ve algılayın. Aral kartıyla bu kartı hep söylüyorum, nikah masası, aileyle tanıştırılma, hane birliği. Aral karakteri artık bu işin olacağını, çünkü buradaki evlilik kartıyla birlikte yuvayı kurmak istediğini ve bu yuvayı kurmak için de elinden gelen bütün özveriyi yapacağını, bu konuyla ilgili de araştırmalar yaptığını, bakındığını, neyi nasıl yapmasıyla ilgili gerekli konuları bulmaya çalıştığını söyleyen tarafta gelmiş. Alyans kartı da biliyorsunuz ki evliliği anlatır, hane birliğini anlatır, aranızda kırgınlık, küslük varsa bunu anlatır. Yalnız bu açılım eril enerjide müthiş bir heyecan var. Nereden başlayacağını bilmiyor ama gerçekten heyecanlı olan, bir şeyleri tam anlamıyla yok edip sıfırdan yepyeni bir düzen ve temkinli davranmak isteyen birisi olduğunu çok net söylemek istiyorum. Çünkü benim boğazım düğümleniyor ve bir panik ve bir heyecan var. Bir şeyler hemen bir an önce olsun isteğiyle birlikte size dört nala gelmek istiyor.
Elmas kartı bu aşkın tamamlanacağını, artık maddi manevi de bir bolluğa geçiş olacağını söylüyor. Değnek şövalyesi de çok hızlı bir eylem göstereceğini söylüyor. Şayet aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerjiyle eğer varsa bir ayrılığınız, bir uzlaşmazlığınız aranızda farklı olabilecek, sizin birlikte olmanıza engel teşkil edebilecek durumlar, bu durumların ortadan kalkacağını ve ilahi kanal tarafından da destekleneceğinizi anlatan kartlar gelmiş. Belki aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerji bunun içinde panik ve heyecan yapıyor olabilir. Şimdi burada ilk başta açtığımda Rumi'den şifa çalıştırmasını istedim. Çünkü güneş kartı ve valide kartı çıkmıştı burada demek istiyorum. Büyücü. Süleyman'ın krallığının mührü bilgedir. İlahi kanal tarafından ümit ediyorum bu valide enerjisi yok olmuştur. Şöyle alta koymak istiyorum. Bu enerji güneş kartı. Şunu hep söyle, yani duymuşsunuzdur. Güneş balçıkla sıvanmaz. Evet, ortada pozitif olan bir durum varsa bunu negatifle sıvayamazsınız. Şu an hali hazırda aranızda engel olmuş olan durumları çıkartan kişiler negatif bir enerji ya da negatif bir bağ var ise işte bu durumu şifayla ümit ediyorum. Kesip attık. Büyücü kartı ilahi kanal tarafından da bu negatif unsurun yok edildiğini çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Lütfen siz de benimle birlikte niyet alın. Aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerjiyle sizin aranızda negatif olabilecek bir bağ, bir düğüm, herhangi bir negatif durum. Bunun bağını şu an şimdi kestim. Bunun bağını şu an şimdi kestim. Bunun bağını şu an şimdi kestim. Enerjinin ve şifanın akmasına niyet ediyorum. Enerji aktı, şifası çalıştı. Aldım, kabul ettim demeniz yeterli Allah'ın izniyle. Peki. Bütün tüylerim diken diken oldu. Şifası çalıştı inşallah diyorum, oldu. Aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerji sizi o kadar çok özlemiş ki ilahi kanal tarafından uzatılan bir nasibini, bir kısmetini bile görmezden gelebilecek kadar bir özlem çalıştırıyor. Bir ayrılığınız ya da işte ayrı kalmanız gereken bir süreç varsa aklında ve hayalinde siz varsınız. Sizin de onu beklediğinizi çok net bilen tarafta diyorum.
Size bir eylem, çok da sağlam bir eylem, eğer aranızda yol, şehir dışında ya da vesaire bir durum söz konusuysa Nil Nehri ile birlikte suların durulacağını, artık bu işin ciddiyete dayandığını ve ciddiyete gittiğiyle ilgili çok net bir kart gelmiş. Şimdi burada bendeki hissiyat, şunu çok net söylemek istiyorum. Birçoğunuz için lütfen siz de benimle birlikte niyet alın. Evet, ilahi kanaldan, sistemden şunu çok net bir şekilde istiyorum ve diliyorum. Şu an bu açılımı seyreden, dinleyen, eril ya da dişil hiç fark etmeksizin aralarında oluşabilecek negatif unsurdan dolayı bir ayrılık ve bu evlilik yolunda ilerleyecek, gidecek olan, bu yola engel olan her ne olursa olsun ilahi kanal tarafından bu bağın kesilip atıldığını ve enerjinin buraya pozitif olarak dönüştüğünü iletiyorum. Negatif olan bütün bağları kesip atıyorum. Asaları nasıl? Ben polo çubuğuyum, sen de topsun. Eşitsiniz. Siz ne kadar seviyorsanız partnerinizi, partneriniz de sizi o kadar seviyor. Siz onun için şifa diliyorsanız o da sizin için şifa diliyor. Ama ilahi kanaldan şifanız çalıştı diyorum. Allah'ın izniyle çok şükür diyorum. Peki, eril enerjiyi böyle kenara koyuyorum. Şu yıldız kartını üste istiyorum. Evlilik kartını istiyorum. Nikah dairesi kartımı istiyorum. Aralla ve güneş ve büyücü, şu negatif kartı en alta koymak istiyorum. Enerjisi yok olsun onun diyorum. Peki. Şöyle ittiriyorum. Dişil enerjiyi önüme alıyorum. Bakalım dişil enerjinin ahvali ne durumda? Evet.
Şimdi dişil enerji. Şuradan hemen ben başlamak istiyorum. Dişil enerji. Çevrenizdeki insanlardan bir konuyla ilgili aklınızdaki ve kalbinizdeki eril enerjiyle ilgili bilgi almak istiyorsunuz ve bunun için de tilkilik çalıştırıyorsunuz. Yani aklınızdan bir sürü tilkilikler geçiyor. İşte şuradan mı bakayım, oradan mı bakayım, bu fake hesabımı açayım, şurayı mı açayım, burayı mı açayım gibi gibi. Lütfen ne yapıyorsanız kendinize göre alın ve o formu değerlendirin. Köklü aile olmak istiyorsunuz, özgürce görüşmek istiyorsunuz. Ve buradaki dişil enerjiler üçlü ilişki yaşıyor olma olasılığı çok yüksek. Boşanıp bana mı gelecek, bitti mi, tamamen kökten kayıp mı ettik ya da vesaire vesaire durumlar. İşte orayla ayrıldığında benimle mi evlenir vesaire. Şimdi bu durumla ilgili elinizin kolunuzun bağlı olduğunu ve çevresel faktörlerden beyninizi karıştırdıklarını ve hayat hikayenizin karıştığını, hali hazırda ayrılık yaşadığınızı ve sanki bu ilişkinin evliliğe giden yolda bir blokaj olduğunu, bir şeylerin engel olduğuyla ilgili bir bilgeliğe gelinmiş. Bunu da araştırırken yanlış yol ve yöntem, yanlış yönetiliyorsunuz ve yanlış yönlendiriliyorsunuz. Lütfen oturun oturduğunuz yerde ve ilahiden, yaradandan direkt isteyin. Şimdi Rabbim bu kişiyi size yazmış, güneşi vermiş, teklifi vermiş, evlilik kartını vermiş, ağaç kartını vermiş, bir şeyler olacak. Ama birbirinizi yaralamadan. Örnek veriyorum, üçlü bir ilişki yaşıyorsun, karşı tarafta senin hem cinsin. Bak, sıkıntıyı sen ona vermiş oluyorsun acele ederek. Her şeyin vakti saati var diye her defasında söylüyorum ki yaşam akibetinizde ve yaşam alanınızda, hayatınızda mutlaka ki zamanın ne kadar önemli olduğunu, vaktinden önce hiçbir şeyin olmayacağını sizler de çok net gözlemlediniz. Bunu yapmayın. Çünkü burada siz gündeminize bunu aldınız ama ilahi adalet diyor ki bunun zamanı var. Burayı beklemen gerekiyor diyor. Çünkü şu an hala hazırda sen inat ederek ve bir şeyleri yanlış düşünerek, yanlış isteyerek, yanlış dileyerek bekliyorsun. Burası boş diyor. Bunu lütfen, lütfen ama lütfen yapmayın.
Dişil enerjinin eril enerjiden daha fazla şifaya ihtiyacı var. Ben kolektifteki şu an beni dinleyen dişil enerji ya da dinlemeyen, bu kanaldan haberi dahi olmayan dişil enerjilerin şu anki akıllarından geçen blokaj ve negatif enerjinin bağını kesmeye niyet ediyorum. İlahi kanaldan Rumi şu anda şu dakikada anda negatif olan enerjinin kesilmesine niyet ediyorum. Bütün tüylerim ayağa kalktı. Böyle içime ürperti girdi. Gerçekten dişil enerjiler sirkelenin, kendinize gelin. Buz kestim burada. Kılıçların iç oğlanı Hazal Baki mutluluğundan. Yani Rabbim burayı size vermiş ama bir şeylerin vakti ve zamanı var. Çünkü burada üçlü bir ilişki yaşıyorsanız, karşı taraf evliyse, bak masum olan, hakkı olan kadına zarar vermeyin. Bunu yapmayın. Burayı bekleyin. Evet, bu nasip sizin. Biriyle bitecek ve sizinle bir başlangıç olacak. Burada bir aile temeli var. Ama hala hazırda ayrısınız ve buranın birleşeceğini zaten veriyor kartlar. Ama acele ederek, bir şeyleri zorlayarak, gece gündüz onun için dua ederek geçirmeyin. Şifalanmaya niyet alın. Lütfen şifalanın ve şifalanmaya niyet alın. Şu an şu dakika siz de benimle birlikte lütfen böyle bir niyete girin. Ha, böyle bir ilişkim yok, ben üçlü bir ilişki yaşamıyorum da diyorsan lütfen yine de şifalanmak için, negatif olan durumların kordon bağını kesmek için niyet al. Burada kesilsin, aksın ve gitsin. Pozitif olan tarafa geçin. Şimdi aranızda ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Dünya kartı eskiyi yıkıp yepyeni bir düzene ve yepyeni bir kader döngüsüne geçiş yapacağınızı, aslında bunun bilgeliğinin de sizde olduğunu söylüyor. Kalp çakranızda çıktı. Parsadra ile birlikte bakıyorsunuz, bekliyorsunuz, istiyorsunuz. Hani gitti ama gelecek mi diyorsunuz? Evet, şundan emin olun. Gelecek deyin. Bakın kalbinize sorun. Kalbiniz bunun en doğrusu bilgiyi size verecek. Buradaki aşıklar kartı ve Munzur kartı. Munzur kartı şunu söyler. Emek veriyorsun. Emeğin tamam karşılığı verilecek çünkü at şaha kalkmıştır. Ama aklındaki ve kalbindeki kişinin huyu suyu değişmeyecektir. Bunu da unutma ne olur diyorum. Azize kartı ve yol kartı. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi Evli olabilir, çocukları olabilir, çocuklarının annesidir. Burada bir yol ayrımına geldiğini çok net bir şekilde söylüyorum. Siz bunun tercihi arasında kalmışsınız. Munzur kartı ve Aşıklar kartı da bunu bize anlatıyor. Şunu söylerken gerçekten böyle içimde bir garip oluyor. Bunu da çok net söylemek istiyorum. Eril enerjinin tercih ettiği taraf sizsiniz ama ne olursunuz bunu dua ile uğurlayın ve hiçbir kimsenin ah karmasına geçiş yapmayın diyorum. Peki. Dişil enerjiler ümit ediyorum anlatabilmişimdir. Tabii ki hayatta her şey olması gerektiği zamanda, olması gerektiği yönde olacaktır. Buradaki kurmuş olduğum cümle ne olur yanlış anlaşılmasın. Kendi hayat hikayelerinize ve formuna göre alın ve algılayın istiyorum. Olası gelecek diyorum ama bu olası geleceğin süresini uzun tutmuyorum. Önümüzdeki hafta sonuna kadar ki cuma gününe kadar ki olan süreçte ne yaşayacaksınız, ne olacak diyorum. Lütfen kendinize şifa meditasyonları yapın. Ve sırf kendinize de değil, partnerinize de isteyin. Her kime istiyorsanız ama tabii ki onu böyle bir karma temizleme ya da vesaire gibi işlere girişmeyin. Karşı tarafın izni olmadan, onun onayı olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Fayda sağlamaz. Bunu da söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Yalnızca sizin yapacağınız şifalanması gereken yönü, yöntemi var ise şifalanarak bana gelsin diye dua etmektir. Beyaz bir balonun içinde kendinizi onu şifalandırdığınızı hayal de edebilirsiniz. Bunu da çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Evet. <laughs> Benim hep size anlattığım <laughs> Penelope halı dokuyan. Birkaç kere anlatmıştım. Evet.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunu çok net söylemek istiyorum. Bu açılımı dinleyen ve kolektifteki eril ve dişil olmak kaidesiyle aranızda uçurum olduğunu ve bu ilişkinin, bu aşkın, birleşmenin imkansız olduğunu, artık iniş çıkışlar yaşamaktan yoruldum, bıktım diye veryansınlar etmiş olduğunuz, umudunuzun kalmadığı ve tükendiği anda hasadınızı toplama zamanı. Bir şeylerin vaktinin ve saatinin kalmadığını, artık anda bir şeylerin olacağını, hayat akibetinizin yepyeni bir düzene geçiş yapacağını, aranızdaki olumsuz olan duygu durumunun, negatif olan enerjinin, işte yaşlı, dildi, dindi, evliydi, bekardı vesaire vesaire, aranızdaki farklı durumun mezara konacağını çok net bir şekilde söylüyorum. Buyurun. Mezar kartı ve haç kartı olmak kaidesiyle diyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki büyük bir ihtimalle eril enerjinin güce geleceğini ve artık ben bunu bir evlilik teklifi olarak değerlendiriyorum. Yüzük kartı 2'dir çıkıyor. Vermiş olduğunuz emeklerin hasat zamanının geldiğini ve hasata geçiş yapacağınızı, beklemiş olduğunuz haberin artık yaralı olmuş olan tarafın siz olduğunuzu ve bu haberi hak ettiğiniz için haberinizin geleceğini. Evlilikte bilinmez bir koridordur, bilinmez bir yoldur. Bu yolda da ilerleyeceğinizi çok net bir şekilde söylüyorum. Penelope emek veriyor, halısını dokuyor. İşte 20 yıldır kocasını bekliyor. Bunu hep anlatıyorum size. İşte sabahtan akşama kadar dokuduğu halıyı akşamdan sabaha kadar da söküyor. O halı bir türlü bitmiyor ve işte aralarından seçim yapmıyor. Oysa eşi savaşa gitmiştir ve 20 yıl sürmüştür ve öldü haberi gelmiştir. Ama Penelope ruh eşi bağlantısı olduğu için inanmamıştır öldüğüne ve hep gelecek beklentisiyle tam 20 yıl beklemiştir. Gerçekte bir hikayedir. İnternetten araştırıp daha ayrıntılı okuyabilirsiniz. Ben kısa anlatıyorum. İşte kasabadaki bekar erkekler de evlenmek istiyor Penelope ile. İşte bu halı bitince diyor.
Sabahtan akşama kadar onların karşısında dokuyor. Akşamdan sabaha kadar da halıyı söküyor ve o halı bir türlü bitmiyor. Daha sonra kocası kapıyı çalıp geliyor. Yani hani böyle eskinin <laughs> hikayeleri böyle. Onun için siz de çok emek verdiniz ve bekliyorsunuz sabırla. Artık guguklu saatimiz çıktı. Bir şeylerin vaktinin ve saatinin kalmadığını söylüyor. Vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını da alacaksınız. Çünkü bu ay tutulması 19 Kasım'da gerçekleşti. Birçoğunuz etki sürecine girdiniz, birçoğunuz da girmek üzeresiniz. Yani hepimizin doğum haritalarında farklılık gösteriyor. Emek olarak gerçekten yürekten hak etmiş olduğunuz kadın olarak dişil olan tarafın hakkının verileceğini söyleyebilirim. Onun için ne olur hak eden tarafta kalın. İyi niyetinizle hem kendinizi hem ailenizi hem de partnerinize şifa dileyin ve şifa isteyin. Bunu siz yapabilirsiniz. İçinizde bu güç var. Ama dediğim gibi karmaydı vesaire olabilecek karşı tarafın izni olmadan, kabul etmeden hiçbir şey yapamazsınız. Bunu da net söylemek istiyorum. Peki, ümit ediyorum anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Her şey bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Anda da buradaki enerjinin, güzel olan taraftaki enerjinin şifası anda da şu anda çalışsın. Başka bir açılımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyorum.